Ay bu kulağımda hep gözüküyor. beş yüz aboneye yaklaşıyoruz yani.
It's Britney, bitch.
Derse geciktim.
Allah kahretsin, ne yapmaya çalışıyorsun?
Niye daha demin yaptıklarını yapmıyorsun Çınar? Öncelikle yarın laboratuvar... Ay.
Ne oluyor lan?
Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın!
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır video çekmiyorum. Yaklaşık iki üç hafta oldu. Bu arada hayatımın en yorucu iki üç haftasıydı, o yüzden çekemedim. Üniversite falan açıldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve ben ikinci sınıf oldum mühendislikte. Kimya mühendisliğinde ikinci sınıf oldum. Bölümün bitmesine iki sene kaldı ve Y K S'ye hazırlanıyorum yani. Neyse. Arkadaşlar bugün yine yoğun ama birazcık az yoğun bir gün. Öncelikle bugün günlerden çarşamba ve beş altı saat falan dersim var. Şimdi hazırlandım ve üniversiteye gideceğim. Derse de gecikiyorum bu arada. Bugün dediğim gibi dört beş saat falan aynen. Totalde beş saat üniversitede olacağım. Ondan sonra çıkacağım. Arkadaşlarımla kütüphaneye gidip ders çalışacağız. Şimdi çantamı hazırladım. Suyumu da alıp çıkıyorum çünkü derse gecikiyorum. Bu arada arkadaşlar başlamadan önce şunu söyleyeyim. Hepinize yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Tekrardan çok teşekkürler destekleriniz için. Birçok kişi, ya birçok kişi değil mi? beş altı kişi falan <laughs> programımı sormuş. Yani nasıl ders çalışıyorsun, zor olmuyor mu vesaire gibisinden şeyler sormuşlar. O yüzden e, dedim ki bir tane video mu çeksem? Programı nasıl yapıyorum? Nasıl ilerletiyorum falan diye bir video mu çeksem diye düşündüm. Bilmiyorum yapsam mı? Sizce yapayım mı arkadaşlar? Bunu yorumlarda yazın. Şimdi arkadaşlar gerçekten gecikmeye başladım. O yüzden hemen geçelim. Arkadaşlar burada kombinim böyle. Arkadaşlar kombinim nasıl? Bugün full siyah giydim. Ama telefonumun kılıfı, ceketim ve çantam. Bu arada çantamdaki yıldıza bak. Çok tatlı. Neyse. Böyle kahverengiyle uyumlu oldu. Bence güzel oldu bu arada. Arkadaşlar hava gerçekten çok soğuk. Çenem titriyor. Şaka. <laughs> Titremiyor. Yine espri yeteneklerimle fark ettiyseniz uyandım ve okula gidiyorum yani. Hiç kendimi çekemiyorum ki, Allah kahretsin. Ay bu kulağımda hep gözüküyor. Ay çok güzel kız çıktım kız. Bu arada arkadaşlar dört yüz elli abone olduk. Yarım milyon yok.
Milyar yedi yüz elli milyon.
Yarım bin.
Sen milyar.
Tamam neyse konuşmayı unuttuk. Neyse tamam. beş yüz aboneye yaklaşıyoruz yani.
It's Britney, bitch.
Evet şu an gidiyoruz arkadaşlar. Derse geciktim.
Allah kahretsin, ne yapmaya çalışıyorsun?
Niye daha demin yaptıklarını yapmıyorsun İncila? Niye daha demin yapmıyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi kameramanım İncila ile birlikte video çekiyoruz. Evet şimdi arkadaşlar, arkadaşlar şimdi moladayız, araya verdik. Meslek İngilizce dersindeyiz. Ve İngilizceden çıktıktan sonra birlikte ders çalışmaya gideceğiz MacBook'la. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi biraz daha konuşacağım çünkü çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde birazdan tekrar derse geçeceğiz. Çok sıkıcı bir ders, nefret ediyorum gerçekten. Ve e, dersten çıktıktan sonra ders çalışmaya gideceğiz. Ha, evet. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlarımla birlikte ders çalışmaya geldik. Ve ders çalışacağız. Arkadaşlar tabletimi yanıma aldım. Öncelikle yarın laboratuvar... Ay.
Ne oluyor lan? He?
İnce hareketi de... Yarın laboratuvar quizimiz var. O yüzden onu da bir tekrar edeceğim. Ama onu eve geçince tekrar edebilirim. Önce kendi Y K S programımı yapmam gerekiyor.
Anasını satayım.
Bu şarkı söyleyen kızın adını biliyor musun? Kelebek. Ve kız yabancı biri. Ama ismi Türkçe Kelebek. Kelebek diye yazılıyor.
Butterfly o zaman.
Hayır, Butterfly değil, Kelebek. Türkçe koymuş ismini.
Ha. Aa, harbi mi? Bu da benden size söz arkadaşlar. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bu kız bir anda nasıl ikinci güne fırladı? Ne oluyor? İşte bu kız dün hiç ders çalışmadı diye soracak olsanız haklısınız, çalışmadım. Ya aslında çalıştım ama videoyu çekmedim. Çünkü videoyu unutmuşum yani. O yüzden videoyu çekemedim ve bugün ikinci gündeyiz ve laboratuvar dersine gidiyoruz.
Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın!
Evet arkadaşlar, ben yine derse geciktim. Bir de bu laboratuvar dersi. Ben çok daha sıkıntı aslında. Şimdi minibüs durağına yürüyorum arkadaşlar. Ki gideyim. Şu benimki. Bu benim deneyim.
Evet arkadaşlar, saat şu anda sekiz ve ben eve yeni gidiyorum. Ve gidince bir sürü dersim var. O yüzden biraz sıkıntılı. Bunu arkadaşlar eve gidince hemen oturup derse başlayacağım. O yüzden videonun bu kısmından sonra evde de eğer çekmezsem beni göremeyebilirsiniz. Sadece ders çalışırken göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyorum. Ve sabah hani üniversite maratonu bitti, şimdi Y K S maratonu başlıyor. O yüzden şimdi videonun bu kısmından sonra da nefes nefese kaldım. Y K S'ye çalıştığım kısmı izleyeceksiniz. O yüzden şimdiden iyi seyirler. Bu arada yarın cuma, yani dersim yok. O yüzden rahat bir şekilde gece ders çalışabilirim. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an saat gece on iki buçuk ve ben şimdi yeni derse başlıyorum. Bu şekilde. Şöyle burada da program var, yapılacaklarım var. Bunları yapacağım. Hepsini bitirmek zorunda değilim ama en önemlilerini yapmak istiyorum açıkçası. İşte videoları falan izleyip bitirmek istiyorum. Tekrarlar da kolay, öyle çok şey yapacak tekrarlar değil. Bu şekilde bugünü bitireceğiz.
bir bölü iki hatırlayacağım ne? Sus
Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer güne geçtik. Bugün günlerden cuma ve e, bugün cuma gününün programını yapacağız. Dün belli bir süre çalıştıktan sonra, bazılarını yaptıktan sonra uyudum. Çünkü çok geç oldu. Şimdi de derse yeni başladım. Bu arada şu üç dakika haberiniz olsun. Mesela şu anda sekiz kırk bir. Ve şimdi tekrardan A Y T matematikle başlıyorum. Bugün yapabilirsem iki günün programını yapmaya çalışacağım. Çünkü zaten bugünün full boş. O yüzden gayet rahat bir şekilde bugün hani full verimli çalışabilirim diye düşünüyorum. Şimdi derse geçiyorum.
I guess you're really good at saying what What you mean?
Evet arkadaşlar, şimdi bir on dakika falan molaya gireceğim. Ama arkadaşlar şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz? Şu trigonometri iki var ya, işte fark formülleri, yarım açı falan. Ben bu kısmı hiçbir şekilde anlamıyorum. Yani tamam anlıyorum ama yapamıyorum, anladınız mı? Böyle bakın notlarım falan da var. Her şey çok okey. Ama yapamıyorum. Kafam çok karışıyor. O kadar karışıyor ki böyle hani gitmiyor, anladınız mı? Nerede neyi kullanacağımı sürekli karıştırıyorum. O yüzden hani bilsem bile yanlış yapıyorum. Bundan dolayı e, bu hafta trigonometri normalde bende bitiyordu. Ve hani logaritmaya geçiyordum. E, o yüzden trigonometrinin işte bitmesi için dört tane video kalmıştı. Bunlar beceri temelli sorularım ve birebir Ö S Y M'nin çözüldüğü videolardı. E, onu erteledim. Ben şimdilik trigonometri ikiyi erteliyorum birazcık. Evet arkadaşlar, şimdi T Y T matematiğe geçeceğim. Onun iki videosunu izleyip geliyorum. Bu kısmı videoya çekmeyeceğim zaten çünkü bir kere A Y T çalışırken, hani A Y T matematik çalışırken çektim. O yüzden daha farklı, yani diğer derslere çalışırken çekeceğim.
Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short of confidence, my hands begin to shake. I thought I knew you, but I barely knew your name. Porcelain stuck to your teeth, you got everything. And I can't believe how I've been let down again and again and again. And I'm paranoid.
Evet arkadaşlar, şimdi e, molaya gireceğim. Ya daha doğrusu şimdi molaya girmeyeceğim. İlk başta bu videoyu izleyeceğim. İki tane video izledikten sonra molaya gireceğim. Size test çözdüğüm kısmı gösterdim. Ya bu test gerçekten zor olmamasına rağmen kafamı karıştıran bir tane soru çok çıktı yani. Özellikle yani şu, bunu hiç bir şekilde anlamadım. Ee, bunu da anlamadım. Niye böyle oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Yani şöyle bir üç tane falan sanırım soruda takıldım. Videom bittikten sonra, iki videoyu izledikten sonra bu üç soruya dönüp yine bir bakacağım da eğer olmazsa kalacak da. Yani sonradan çözeceğim. Tekrar ettikten sonra bir daha çözeceğim bu üç soruyu bu şekilde.
It's under my skin, I got
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar molaya gidiyorum. Burada bu arada yanlışlarıma baktım. Ee, bu soruyu yapabildim. Bir de bu soruyu yapabildim. Zaten üç taneydi yanlışım. Bir tek bunu yapamadım hala. Kafam karıştırdı. O yüzden sadece bir tanesi kaldı. Onu da sonra hani konuyu tekrar ettiğimde bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa soru çözüm videosunu izleyip anlamaya çalışacağım.
careless eyes to let you back in. Glide I do this again and again and again?
Evet arkadaşlar, şimdi biyoloji tekrarı bitti. Atom yapısının özetini tekrar edeceğim. Sonra bundan iki ya da dört test çözeceğim. Zaten size de göstereceğim. Şu anlık şu kadar süre çalıştık. Şimdi atomu tekrar edeceğim.
Porcelain stuck to your teeth, you got porcelain under your skin, and I'm all for it again and again and again.
Evet arkadaşlar, şu an yine çalışıyorum. Ve şimdi T Y T fizikte ısı sıcaklıkta yanlış yaptığım sorulara bakacağım. Burada bu şekilde bir tane var. Sonra burada bir yerde olacak yukarıda. Şu soruları hiç anlamamıştım. Bunların hepsine döneceğim bir daha tekrar edip konuyu. Ve bunlara bakacağım.
For someone you don't even know what you could have done. To tell you the truth, I love porcelain. Do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bugünün programını bitirdim. Bir de Perşembe günü, yani dün hiç yani çok fazla çalışamamıştım açıkçası. Dünkü yaptıklarımı işaretledim. Aslında T Y T fizikteki elektrostatikten hani tekrar edip bir daha test çözebilirdim ama açıkçası zaten bugün yapacağım kadar yaptığımı düşünüyorum. O yüzden e, bugünkü dersim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani sadece beş saat çalışabildik ama yapacak bir şey yok. Bugünlük de bu kadar olsun.